Doğaüstü parçacığının varlığını doğrulamak için 7 milletten astronot, Uluslararası Uzay İstasyonu'nda büyük bir parçacık hızlandırıcısını etkinleştirmeye karar verdi. Bir bilim kurgu yazarı, tekrarlanan parçacık çarpışmalarının uzay zaman dokusunu yırtabileceği ve iki boyutun çarpışmasına neden olabileceği konusunda onları uyardı. Ancak uyarıyı görmezden geldiler. Astronotlar jiroskopu merkezi işlemciye yerleştirdi ve parçacık hızlandırıcısı anında ateşlendi. Bu son deneyleri olduğu için herkes gergindi. Neyse ki başarılı oldular ve mürettebat kutlamalara başladı. Aniden hızlandırıcı aşırı yüklendi ve bir patlamayı tetikledi. Deney başarısız olmuştu ama bu sefer farklıydı. Beyaz bir ışık parlamasından sonra dünya yok olmuştu. Kaptan ateşlemenin uzay istasyonunu ters çevirdiğini tahmin etti. Dünyayı aramaya başladılar ama hangi açıdan bakarlarsa baksınlar hiçbir yerde bulunamadı. Diğer gözlem pencerelerine koştuklarında gezegenin izini hala göremediler. Bazıları istasyonun navigasyon sisteminin arızalandığına ve jiroskopu onarmanın dünyayı yeniden bulmalarına yardımcı olacağına inanıyordu. Ancak sonra jiroskopun da kaybolduğunu keşfettiler. Astronotlar şaşkın bir sessizlik içinde dururken istasyonda aniden korkunç bir kükreme yankılandı. Sesin kaynağı gövdenin kendisiydi.